Babam 7 yaşındayken Selanik'ten geldi. Yani Yunanistan Selanik'te 7 yaşında buraya geldi. Mimar Sinan'a gelmişler. Babaannem Mimar Sinan'da vefat etmiş. Dedem Elbasan'dan yani evlenir, Elbasan'a gider, dedem oraya taşınır. Elbasan'dan sonra artık ben de orada, yani babam evlenir orada. Yani 23 yaşına kadar Elbasan'da, ondan sonra evlendim, Tepeci'ye geldim.
<laughs> Benim de babam Selanik'ten geldi, 7 yaşında. Annem çok küçükmüş, 1 yaşında, babam 7 yaşındaymış. Ondan sonra Tepeci'ye yerleşmişler. Doğma büyüme Tepecikliyim. O zaman okul birinci sınıf ayrıydı, 2-3 bir aradaydı, 4 ile 5 bir aradaydı. Yerlerimiz tahtaydı mesela. O girince şey, ayakkabılıklar vardı. Ayakkabılarımızı çıkarıp oraya koyuyorduk. Kiminde çetik, kiminde terlik, işte öyle sınıflara giriliyordu.
Ben de Elbasan'da, mesela Elbasan köyünde okudum. 5. sınıfını oradan bitirdim. Başarıyla birinci olarak bitirdim şeyi, 5. sınıfı.
Hayatımız nerede birleşti? Onun düğünü oldu, geldi. Ondan sonra aradan 3 ay geçti, ben evlendim. 5 ay sonra öbür eltim geldi.
Biz üç elti aynı sene evlendik.
Beraber yaşadık hep. 14 sene bir evde yaşadık.
65'ten işte.
Evet, biz 13 yıl beraber yaşadık. Eski evde kayınpederim, kayınvalidem, kaynım falan vardı.
14 kişi.
Ondan sonra buraya geldik. O zamandan beri kardeş gibi hiç kavga etmeden bu saate kadar yaşadık.
Yalnız bir gün kavga, dargın durduk.
İlk evlendiğimiz zaman ben süpürüyordum. Yengem aşağıda yemek, bulaşık. Ondan sonra öğleden sonra oturup çayımızı içiyorduk. Kayınvalidem, kayınpederim, hepimiz beraber. Öyle yaşadık yani. Sonra buraya geldik, devam etti. Dört odamız vardı. Hepimize birer oda. Aşağıda bir odamız vardı. Orada kayınvalidem yaşıyordu. Kayınpederim. Yukarıda da kaynımla kaynımın çocukları vardı. Yengemle ikimiz de birer oda işte. Çocuklarımız da yanımızda.
Tabii her gün bir büyük tepsi ekmek yapıyorduk. Börekler öyle büyük tepside fırına, dışarı bahçeye çıkıp fırında pişiriyorduk zamanla. Beylerimiz çok iyiydi bize karşı da. Kalabalık olduğumuz halde hiç evde bir tartışma falan olmadı. Komşular bile geldiği zaman mesela ben tepsiyle vuruyordum. Abim keman çalıyordu elinde böyle. Çocukları oynatıyorduk ortada.
Kalabalık olduğumuz yerde neşe vardı.
Yoldan geçen de bunlarda her gece mi nişan var, düğün var, böyle eğlence diye.
Birlik var.
Çok şendi. Dedemiz çok şendi. Babaanne biraz durgundu da dedemiz çok şendi. Hep oynamak, zıplamak. Mesela biri gelsin, öğretmenlere siz gidin onlar da bize gelsinler diye çok bize şey yapardı yani.
Misafirimiz hiç eksik olmazdı yani.
Mesela televizyon yoktu. Bizim beyler hacca gidince şöyle küçücük bir kırmızı televizyon getirmişlerdi. Ondan sonra öğretmenler maç olduğu zaman bize geliyorlardı. Yengemin odasında cereyan olmadığı zaman otobüsü çekiyorduk. Kapının önüne çekiyordular.
Kar, kış.
Ondan sonra aşağıdan cereyan alıp maçı seyrediyordular.
Eski evde yaşadığımız eski günleri çok ararız. O şenliği, o beraberliği, o huzuru. Bak, bir odada yani dört, iki çocuk, yani dört kişi yaşar ama mutluyduk. Beylerimizin de yani işleri iyiydi. Yani birlik vardı yani, beraberlik, huzur. Yani bunlar hepsi vardı yani.
Tabii buraya geldik, yine devam ettik. Mesela bende bir şey varsa bana geldik. Yengemde varsa yengeme toplandık. Biz evlendiğimiz zaman fitilli gaz ocağı vardı. Onun üstüne pişiriyorduk yemek. Ondan sonra pompalı ocak aldık. Pompalı ocaktan sonra ikili bir aygazlar çıkmıştı. İki tane ocağı vardı. Tüp vardı.
Üç. Öyle mi?
Üç ama o küçücük, sayma onu.
Kahve pişirirdik ya.
<laughs> Ona, öyle işte orada bir tarafa bir yemek, bir tarafa bir yemek. Çok sevinmiştik. Aman fitilli ocaktan, pompalıdan kurtulduk diye. Çok güzeldi. Şimdiki Necat Uygur'un olduğu yerde cevizlik vardı orada. Hıdrellez'de oraya toplanıyorduk hep. Ceviz ağacı doluydu orası. Ondan sonra çarşıda çeşme vardı. Üç tane de yalak vardı aşağı doğru. Hayvanlar oradan su içiyordu.
Köy içi.
Devamlı su hiç kesilmeden devamlı yere akıyordu sular. Havuz vardı ortada. Ondan sonra bunlar kalkınca çeşmeler kapandı, evlere su geldi. Sonra Hasan Akgün geldi. Buraya dedi, ne istiyorsunuz? Ben dedim, Atatürk büstü istiyoruz buraya dedim.
Atatürk büstü de kondu.
Eve su geldiğinde çok mutlu olduk. Tabii taşımak şeyi kalktı. Yani bir de şöyle bir avantajımız vardı. Böyle aşağı geldiği zaman bizim sular hiç aşağı, buradan aşağı çok şey yoktu. Hiç kesilmezdi bizim sular yani. Benim eşim, ben evlendiğim zaman şofördü, otobüsçüydü Çatalca hattında. Sonra
iki kardeş.
İki kardeş sonra beraber başladılar aynı işi devam etmeye. Ondan sonra 70 senesinde kendi arabamızı aldık. Ondan sonra iki kardeş işte böyle yürüttüler. O zaman Kapalı çarşıya, Laleli'ye falan hep gidiyorduk, sinemaya gidiyorduk.
Kapalı çarşı.
<laughs> Yani beylerimiz Allah nur içinde yatsınlar, yani öyle şeyleri seviyorlardı gezmek. Bir gün dediler ki size geleceğiz. Ben de kabul ettim. Geldiler, çektiler fotoğraflarımızı. Sonra ayrıyeten bir gün telefon ettiler. Çekmece'ye davet ediyoruz. Davet ettiler Çekmece'ye. Gittik yani hep beraber. Geldiler sayı otobüslerle, servisle geldiler, aldılar bizi. Yani burada komşularımız da vardı. Gezdik, sergiyi gezdik yani. Ondan sonra dediler ki akşama yemeğe getireceğiz sizi. Yemekte işte Hasan Akgün, yani bütün yani hepimiz yani eğlendik yani. Bizi değer verdikleri için geldiler evden yani mesela aldılar. Mutlu olduk yani. Yani eskiden tabii tepsi tepsi yaptığımız için komşulara da dağıtırdık ekmekleri.
Mesela yengem Arife günü nohut ekmeği yapıyor.
Tepecik'te nohut mayası benden başkası hiç şu anda kimse yapmıyor. Bir ben yapıyorum. Hem de gelip yani komşular gelip yani sipariş olanı istiyorlar yani.
Maya da alan var.
Maya da isteyen var. Maya da veriyorum. Mayayı kimse tutmaz. Yalnız ben tutarım. Vardı ama hepsi gitti.
Şimdi yengem eskiden çok, ben evlendiğim zaman ne ekmek ne börek hiçbir şey bilmiyordum.
Yengem.
Ben hep yengeme bakarak o açtığı zaman ben yağını sürerdim. Ondan sonra ben kendim başladım ufak ufak açmaya. Sonra büyüttüm. Şimdi ben yengemden daha güzel börek yapıyorum.
Vallahi şimdi Nurhayat benden daha güzel börek yapar. Boynuz kulağı geçmiş artık yani. Ben de hazır yerim <laughs> yani.
Bahçede çay içiyorduk. Hasan Akgün geçti. Dedik ki buyurun çay içmeye. Geldiler. Birer parça börek atıştırdılar işte üyelerinden beraber. Hasan Akgün yedi böreği. Dedim nasıl? Böyle çok güzel dedi.
Περάσα, περάσα ίνα καλοκαίρι, περάσα ίνα καμπρέ καλοκαίρι, ξένος είναι πάλι του να αφήνω. Μαύρο
το μαντίλι, το μαύρο το μαντίλι, το μαύρο το μαντίλι που δένω στα μάλια, ωχ, κιμένος. Yeter o kadar. <laughs>